Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Valorant oynayacağız. Bugün Valorant'taki ilk videom bu. Ve biraz tam gaz oynayalım arkadaşlar. Daha yeni başlanan gibi bir şey arkadaşlar. Tam o kadar yeni değilim ama yine de yani yeni gibiyim. Şimdi sıradayız şu an. Şöyle sesi de arttırak.
Karşılaşma bulundu.
Şöyle şunu da maxladık. Tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi böyle bir harita. Ben genellikle arkadaşlar Brimstone veya Chamber oynuyorum.
Zevk sahibisin dostum.
Yani öbür karakterleri neredeyse hiç bilmiyorum. Bir de şu Sage'i biliyorum. Şu Sage mi artık neyse ne. Onu biliyorum ama o da yani pek şey kullanamıyorum, oynayamıyorum. Chamber'a da alışmaya çalışıyorum arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar bence bir tane Gekko'yu deneyek. Şu muydu Gekko? Şu karakterin adı neydi ya? Gekko diyor. Biliyorum da ben. Herhalde Gekko'ydu. Bir tane deneyeceğim arkadaşlar. İlk defa oynayacağım bu arada o karakterle. Chamber'la şimdi oynayacağız. Ondan sonraki turunda da şu karakterle bir tane deneriz. Oho. Adam bir türlü karakter seçemedi ya. Kaç saat geçti ya. Oho. Adam yüzünden şey oldu ya.
Karşılaşma bulundu.
Oh be. En sevdiğim haritalardan bir tanesi geldi arkadaşlar. Bir tane arkadaşlar deneyelim. Evet, Gekko'ymuş. Deneyeceğim.
Açılın. Bütün tayfa geliyoruz.
Bir tane deneyeceğim.
Şimdi özelliklere bakalım. C özelliği neymiş? Pofuduk tarlası. Kuşan pofuduyu kuşan pofu bomba ateşi gibi fırlatmak için ateş et. Yavaşça fırlatmak için. Ha. Alt atış kullan. Pofu anca bakamadım ya. <laughs> Hayır. Hayır. Pafu pafu pofuduk diye bir şey herhalde bu. Pofuduk kafalı bir karakter bu. Bir şey pofuduk diye bir şey varmış falan, öyle bir şey. Bu Gekko herhalde biraz şey. El yapımı hayvanları mı seviyor acaba? <laughs> Öyle bir şey olabilir. Mesela şöyle konuşuyor. Göster gücünü ufaklık falan diye konuşuyor. O Gekko'ydu herhalde öyle konuşan. Şimdi özellikleri deneyeceğiz. Yani pek özellikleri bilmiyorum. Yani test edeceğiz onları. Şimdi küfür falan da ederler diye chat'i de kapatacağım arkadaşlar ya. Yazılı sohbet nasıl kapanıyordu? Ona bakalım birazdan. Ya bir türlü başlamadı arkadaşlar ya. 2 saattir böyle bekliyoruz. Oho. Ben kaç seviyemişim? 13. Oyun para kazanmak çok zor arkadaşlar. Biraz zorluk çekiyoruz.
Düşmanda bir Reis eksikti. Burayı başımıza yıkmadan işini bitirelim şunun.
Bana alabilecek var mı acaba?
Aha tabancaya bak. Uy, havalı. Tamam. Arkadaşlar yazılı sohbet kapat. Kapat kapat.
Spike burada.
Spike abi ben mi aldım ya? Bir gitsin. Spike aldım kardeş. Uy, silah, bu silah havalı. Tamam, ben bu silahı sevdim arkadaşlar. Ben buna gidiyorum.
Dolduruyorum. Dikkat!
Ben hiç anlamadım arkadaşlar bunu.
Dolduruyorum.
Şimdi C özelliğini nasıl basıyoruz?
Patlat şurayı pofu.
Ama patlatıyormuş. Tamam. Bu pofucuk patlatıyormuş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam bizim arkadaşlardan zannettim ya. Patla şuraya pofu diye bir karakteri var mı?
Ultim hazır.
Hayır. Ya Allah.
Jetleri naz yapıyor galiba. Peki öyleyse.
Tamam arkadaşlar, şimdi ben genellikle Guardian oynuyorum. Guardian alacağım. Ondan sonra bir tane de hafif kalkan alayım. Tamam, bana yeter bu kadar.
Zorba hazır değil.
Bu ne oluyor? Q'yu deneyelim.
Yüzleri kızarsın.
Yani deneyeceğiz artık arkadaşlar.
Spike A'da düştü.
O neydi öyle? O neydi?
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Pusma ya.
Al bakayım. Sis bombalarım düşmanın görüşünü kapatacak. Sonra da biz bastıracağız.
Allah, şunu at. Guardian al şundan, tamam. Şunu da aldık. Şunun arkadaşlar tam olarak ne olduğunu anlamadım. Herhalde arkadaşlar bunu atıyorum. Önüme bir şey yapıyor. Önüme doğru bir gönderiyor.
Av başladı.
Bu da bir şey patlatıyor, bir şey yapıyor sanki. Patlatıyor bir şey sanki bu.
Koş minik adam.
Ne oluyor şimdi?
Geber.
Bu ne oluyor?
Ultim hazır.
Gel buraya.
Vandal.
Dolduruyorum.
Adam korkuttu ya beni. Özelliğini merak ettim.
Bir düşman kaldı.
Silaha bak. Tamam.
Uç bak, şaşkını vurdular. İşte buradasın.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Cepleri boşaltmayı unutmayın ha.
İyi boşaltırız, merak etme. <laughs> Tamam arkadaşlar, iyice gardiyanımız zaten vardı. Tamam, gerek yok artık. Aslında daha acil durumlar için iyi, işimize yarayabilir. Tamam.
Hadi minikler, iş başına.
Shorty yakın savaş için iyi. Tamam. Uy, silaha bak be. Of. Yakıyor. Tamam, ben bununla ilerliyorum.
Titriyecekler. Ah, bu zevk.
Adam şu yargı dağıtıyor ya.
Üç can.
Adam çıldırdı. Ha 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 ha.
Bir düşman kaldı.
Dört ölü.
Yok artık. Tüm takımdaki tüm adamları adam yok etti. Tek başına. Evet arkadaşlar. Bu arada bakalım nasıl oynuyor. Bayağı iyi oynuyor ama. Nasıl karakter ya? Ben bunu alsam mı acaba? Çok güçlü gözüküyor ya.
Aga be.
Taraf değiştiriliyor.
Dünyalarını karartalım.
Tamam, ben bunu anladım. Bu ilerliyor. Böyle patlatıyor. Şunu atıyoruz, direkt patlatıyor. Bunu pek anlamadım. Bu da herhalde yem gibi bir şey mi? Anlamadım ki arkadaşlar. Bunun bir süresi barı oluyor. Süresi bitince acaba ne oluyor merak ettim. Denesem mi? Deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi maç başlasın.
Geçit vermeyelim.
Oyun dondu.
Şaşkın uçuyor.
Ha, şimdi bu süre bitsin.
Spike ortada düştü.
Bu süre bitsin. Ne olacak acaba? Ben biraz uzakta durayım.
Kalmadı.
A'da düşman görüldü.
Kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Sadece yok mu oluyordu? O zaman da ne işe yarıyordu? Böyle atıyorduk herhalde, şey yapıyordu arkadaşlar. Bu ne ya? What? Ne? What? Kof. Bu ne ya?
Saldıran başlangıcında düşman. Beklenen oldu.
Aa. Tarete benziyor sanki.
Birimize bulaşan hepimize bulaşmış demektir.
Ne yapıyorsunuz ya? Tövbe tövbe. Tamam, hepsini anladım artık arkadaşlar. Şunu açıyoruz, adamlar zehirliyor, bir şey patlatıyor orada, bir şey yapıyor. Bu da bomba falan gibi bir şey. Bu da adamlar herhalde şey yapıyor.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Arkadaşlar bu bence şey yapıyordur kesin. Atıyoruz şöyle adamları
Ne görecekler ki?
Dolduruyorum.
sersemletiyor gibi veya onları şaşırtmak için değişik bir şey.
Cında, ultim hazır.
Spectre var. Operatör kullanacak.
Otur aşağı.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
A'da düşman görüldü.
Masal mı? Hayır, masal da kötü olmuyor.
İşe yarayacağını mı sandınız?
Yes, kazandık. Zafer.
Son sayı.
Sakin olun çocuklar. Birazdan tekrar başlayacağız. Burada olmayı biraz fazla seviyorsunuz sanki.
Tamam arkadaşlar, şimdi yapacağımız iş şu, bence şu. Hepsini öldüreceğiz. Bu maçı kazanıyoruz yani. Maç bitiyor. Bu tur da bitiyor, maç da bitiyor. Tamam. Ama maç elimizden geldiğince iyi tamamlamalıyız.
Birlikte.
Tamam, ben bunu atmaya hazırlandım. Aa, bu başka bir şey de yapıyormuş.
Göster gücünü Pofu.
La kendime de mi vuruyormuş bu?
Dolduruyorum.
Sıra sende.
Spike C'de düştü.
Dikkat dikkat!
Buradayım, korkma.
Şaşkın gel bak.
Bir düşman kaldı.
Ölüyor.
Savunucular kazandı.
İyiydi. İyi maçtı ya. Artık bu karakteri öğrendim arkadaşlar. Evet, şu E özelliği hariç tüm özelliklerini öğrendim. Ben neden burada öğrendim ki? Aslında poligona da girebilirdim. Neyse, en azından şey yaptık. Maç kazandık. Şimdi ajanlara girelim buradan. Gekko'nun E özelliği. Aa, bu tuzak gibi bir şeymiş. Güzel. Sevdim bunu. Bunu zaten anladık. Neymiş? Evet, bunu zaten ama arkadaşlarına da işliyor bu işte, bu kötü. Arkadaşlar benim hayalim olan bir karakter var. Şu. Bunun taret kurma özellikleri vardı. Acaba o taret bunun tareti miydi? Olabilir. O taret bunun tareti olabilir. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atarsanız ve abone olursanız ikinci bölümünde yayınlayabilirim.